Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, 15-21 Temmuz haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili teraziler, Güneş Yengeç burcundaki yolculuğunu devam ettiriyor. Bu hafta başından itibaren gökyüzü biraz elektrikli ve gergin. Buna dikkat edelim. Kolektif alanda tabii ki daha fazla bunları hissedebiliriz. Bireysel olarak mutlaka bir şeyler yaşamak zorunda değiliz. Boğa burcunun 26 derecesi Algol yıldızı dediğimiz derecede birleşen Mars ve Uranüs, ki ikisi de sert ve elektrikli gezegenler. Dolayısıyla bunlar biraz hani böyle beklenmedik, stres yaratan, huzursuzluk yaratan gelişmeleri tetikleyebilir. Ekonomik alanda bunlar artabilir. İşte doğa olayları, savaş baskıları, kazalar ve benzeri durumlar daha böyle bir görünür hale gelip risk almamak lazım. Çünkü böyle gökyüzü hata pek affetmiyor. Yani risk almazsak çok fazla sorun yaşamayız. Ay da Akrep Burcu'nda olacak pazartesi ve salı günü. Para evinizde, bu kavuşum da zaten genel olarak para evinizde oluyor, 8. evinizde. İşte özellikle ortaklı gelir giderleriniz, borç alacak konuları, vergi sigorta konuları, banka işleriniz mesela, kredi gibi bir konu. Eğer böyle bir ilişkiyle ilgili bir şey, evlilik ilişkiniz varsa ya da bir boşanma konunuz, bir nafaka, tazminat ya da belki bir miras konunuz varsa bu alanlarda biraz mücadelenin olabileceği, bazı işte streslerin olabileceği bir hafta. Yatırımlarınıza da dikkat edin tabii ki. Hani parayla ilgili karar verirken, paranızı yönetirken falan bu hafta aslında stresler artabilir. Fevri davranmamak gerekiyor. Sabırsız olmamak, yani güvenli hareket etmek gerekiyor. Bazı kazalar, sakarlıklar artabilir. 8. ev kaza evidir aynı zamanda. İşte beklenmedik bir operasyon, bir anda böyle bir ameliyat, işte kaza nedeniyle, bir hastalık nedeniyle, yani bu diş operasyonu da olabilir. Yani mutlaka çok önemli olmak zorunda değil ama mümkün olduğunca tabii ki buralar bir risktir aslında baktığımızda. Venüs şu anda yönetici gezegeniniz Aslan'da, Merkür de Aslan'da. Yani bu iki gezegende olumlu açı alıyorsunuz. Sosyal çevrenizde bir hareketlilik var. Biraz daha görünür hale geldiğiniz, dikkat çektiğiniz bir dönemdesiniz. Çarşamba ve Perşembe günü Ay Yay'da olacak. Bu iki gün sosyalleşme anlamında sizi destekliyor. Arkadaşlarınızla görüşebilirsiniz. Arkadaş gruplarına dahil olabilirsiniz. İş anlamında ya da eğitim anlamında da böyle bazı etkileşimler, grup çalışmaları ya da ekip faaliyetlerine katılmanız mümkündür. İletişimin, haberleşmenin, hani kültürel aktivitelerinde yoğun olduğu günler. Bazı seyahatleriniz de artabilir özellikle çarşamba ve perşembe günü. Cuma'dan itibaren Ay Oğlak Burcu'nda, artık dolunay etkilerini arttıracak. Pazar öğle saatlerinde 29 derece Oğlak Burcu'nda yılın ikinci Oğlak dolunayını yaşayacağız. İlkini Haziran'da yaşadık. Plüto ile birleşen bir dolunay olduğu için Dönüştürücü, zorlaştırıcı ama net bir enerjisi var bu dolunayın. Tamamlayıcı bir enerjisi var. Öncü burçlarımızda tabii ki etkiliyor. Özellikle güneşiniz ve yükselen burcunuz son derecelerde ise, böyle 25-30 derece arasındaysa bu dolunay birebir sizi daha fazla etkileyebilir. Dördüncü ev konularında bu bir evdir, ailedir, yuvadır. Hani buralarda artık bir tamamlanma var. Hani Haziran'dan bu yana devam eden bir konu netleşebilir. Bir taşınma konusu sonuçlanabilir. Bir evin satılması, bir emlakın satılması, kiralanması konusu netleşebilir. Belki aileyle ilgili, ebeveynlerinizle ilgili konular var. Hani bunlar tabii ki olumlu da olabilir, biraz hani bir zorlayıcı da olabilir. Ama artık bir daha kadersel bir dokunuş var, bir tamamlanma, başka bir aşamaya sizi taşıyacak, daha güçlü bir etkiden bahsediyoruz. Bu dolunay yani çok da geri dönüşü olmayan, artık bir noktayı, son noktayı koyma gibi özel yaşam, ev, yuva, aile gibi alanlarda önemli bir tesir getirebilir sevgili teraziler. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.